Şimdi sizlere soruyorum. Kendimizi koruyacak gücümüz, kuvvetimiz olmasa bizi bu coğrafyada rahat bırakırlar mı? Yaşam hakkı tanırlar mı? Sevgili genç kardeşlerim, tam da bu nedenle yüksek teknoloji geliştirmek hepimizin milletimize karşı en büyük sorumluluğu. Durmadan, yılmadan, asla pes etmeden, tam bağımsız ve müreffeh bir Türkiye için azim ve gayretle yürüyeceğiz.
Son olarak şey sormak isterim. Kızıl Elma burada hemen herkesin önünde fotoğraf çektirdiği ürünlerden bir tanesi. Gökyüzünde ne zaman göreceğiz?
İnşallah 2023'te Cumhuriyetimizin 100. yılında ülkemizin ilk muharip insansız savaş uçağı olan Kızıl Elma'yı uçurmayı hedefliyoruz.
Tam takvim vermekten pek hoşlanmadığınızı biliyorum ama en azından Kızıl Elma için 2023'ün ilk yarısı mı, ikinci yarısı mı?
İnşallah hedefimiz 2023'ün ilk yarısında uçurmak.
Bugün 30 Ağustos. Büyük Taarruz'un 100. yıl dönümü. Dile kolay 100 yıl geçmiş. Bugünlere geldik ama nasıl geldik? 16 imparatorluk ve 138 devlet kurmuş. Bu imparatorlukları kurarken de cihana hükmetmiş bir millet, yani Türk milleti, 100 sene boyunca büyük zafer başarısından sonra kurduğu yeni devlette neden hiçbir şey yapamamış? Zamanında kendine savaşlar kazandıran ıslıklı oktan tutun, bugün sniperların ulaştığı menzile sahip oku yapmış, kılıcın en keskinini icat etmiş, dünyada havan topu yokken onu icat edip kullanmış, dünyanın en büyük topunu döktürmüş bir ecdat ama gel gelelim yeni kurduğu devlette bir çivi dahi üretememiş. Beğenirsiniz beğenmezsiniz. İşgale uğramış bir ülkenin kurtuluşunda gecesini gündüzüne katarak hakkında idam fermanı olmasına rağmen Türk milletini il il gezip bir araya toplayarak büyük bir ordu oluşturup o cepheden diğer cepheye yemek yemeden, çoğu zaman ayağında ayakkabı olmadan bir milletin kurtuluşuna imza atan kim varsa Allah binlerce kez razı olsun. Tabii ki de bu ordunun başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onun yanında Kazım Karabekir'den tutun birçok isimsiz kahramanın emeği Türk milletinin üzerindedir. Bunun için rahmetle ve minnetle yad etmek hepimizin görevidir. Ancak Atatürk Cumhuriyeti kurdu ve başta Nuri Demirağ olmak üzere Vecihi Hürkuş, Nuri Killigil, Ki zaten Nuri Killigil silah arkadaşıydı. Hepsi ellerinden ne geliyorsa bir anda dibe vurmuş Türk savunma sanayisini nasıl ayağa kaldırırız deyip ellerinde avuçlarında ne varsa birisi uçak fabrikası kurmuş, diğeri silah fabrikası kurmuş, diğeri roket ve bomba fabrikası kurmuş. Yani Atatürk'ün yanındaki en güvendiği arkadaşları adeta ömrünü Türk savunma sanayisine adamak üzere yola çıkıyor. Ve ciddi anlamda büyük bir başarı sağlıyorlar. Örneğin Amerika bile Türkiye'de o dönem üretilen savaş uçakları için Türklerin zekasına hayran kaldım. Böyle bir başarıyı bu kadar kısa zamanda beklemiyorduk diyor. Bu da yetmiyor. Yine o dönem üretilen savaş uçaklarının bir kısmı dışarıya bile ihraç ediliyor. Hatta Kudüs'ün kurtuluşu için Filistin'e karşılıksız silah gönderiliyor. Ve bu silahların hepsi el yapımı olmak üzere o dönemin en modern silahları. Gönderen de bizzat Atatürk'ün emriyle direkt Nuri Killigil'in silah fabrikasıdır. Buraya kadar her şey güzel. Atatürk'ün bu konuda görevini başarıyla yerine getirdiğini görüyoruz. İlk önce silah fabrikalarını kurdurtuyor, yerli ve milli silah üretimine başlıyor. Aynı zamanda en çok ağırlığı da uçak üretimine veriyor ve akabinde tarım hayvancılığa yöneliliyor. Ancak kendisi Cumhurbaşkanlığı makamına çıktıktan sonra, ki burası bize göre kırılma noktasıdır, Çankaya'ya çıktıktan sonra işin yönü bir anda değişiyor. İlk önce Atatürk'ün elinden birçok karar verme mekanizması alınıyor. Atatürk'ün vefatından sonra ise işler iyice kötü bir hal almaya başlıyor. Bundan en büyük nasibini alan da savunma sanayi kısmıdır. Bir anda meclis kararıyla ve İsmet İnönü imzasıyla fabrikalar zor duruma sokulup kapattırılıyor. Ki zaten o günün gazete küpürlerine de bu yansımıştır. Ve dışarıya uçak ihraç eden bir ülke konumundan bir anda savunma sanayinde tamamen dışarıya bağımlı bir ülke konumuna düşülüyor. Uçaklar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmesin diye toprağa gömülüyor. Hemen sonra Nuri Killigil'in fabrikası büyük bir sabotajla imha ediliyor. Atatürk'ün silah arkadaşı olan Nuri Killigil de orada şehit oluyor. Bu olaylar ta ki Türkiye bir şey üretmesin diye devam ediyor. Arkadan da bildiğiniz siyasi oyunlarla birlikte 1974'e kadar geliniyor. 1974'te Kıbrıs çıkartması yapılacağı zaman Türk ordusunun elinde milli bir piyade tüfeği dahi yok. Ne kadar da acı değil mi? Hatta o derece ki çıkartma yapılacak gemilerde top sistemi bile yok. Bildiğiniz yüzen balıkçı gemisi gibi. Şimdi dinleyeceğiniz kısmı 2019'da röportaj yaptığımız emekli Tümamiral Cem Gürdeniz bizzat bize anlatmıştı. 1974'teki çıkartma esnasında çıkartmayı icra edecek savaş gemilerinde top dahi yoktu. Elimizdeki mevcut hurda savaş tanklarının toplarını söküp gemilere monte etmiştik. Evet, bu kelimeler Sayın Cem Gürdeniz'e ait. Hatta Marmara Denizi'nden dışarıya dahi çıkamıyorduk diye de eklemişti. O röportaj videomuzu izleyenler bu sözleri de hatırlayacaktır. Kendisi bu konuda çok doğru bir tespit yapmıştı. Nitekim bırakın 1974'ü, daha 6 sene öncesine kadar milli piyade tüfeğimizi bile üretememiştik. Bunları neden hatırlatıyoruz? Türkiye'nin çok kısa bir sürede nerelere geldiğini daha iyi anlamanız içindir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tarihe geçen bir sözü var.
İstikbal göklerdedir. Bu sözü neden söylemiştir? Kurtuluş Savaşı esnasında bir savaş durumunda hava kuvvetlerinin ne kadar önem arz ettiğine, gökyüzüne hakim olmadan bırakın bir savaş kazanmayı, toprağınızı bile korumanızın imkansız olduğunu bizzat savaş meydanında deneyimleyerek bu sözü kaleme almıştır. İşte bugün Selçuk Bayraktar'ın ömrünü adayıp neler yapmaya çalıştığını daha iyi anlayabiliyor musunuz? Şimdi kim Atatürk'ün yolundan gidiyormuş? 30 Ağustos gibi Türk milleti için bu kadar önemli olan bir günde kendisi Teknofest'i düzenleyerek gelecek nesilleri havacılık konusunda, yapay zeka teknolojileri konusunda teknoloji üretmeye teşvik ediyor. Bu da yetmiyor. Savaş literatürünü baştan aşağı değiştiren hava araçlarını yapıp bizzat bunları savaş sahasında dünyaya kanıtlıyor. Şimdi biz buradan soruyoruz. Bugün 30 Ağustos. Sözde Atatürk'ün partisiyim diyen muhalefet partisi, Atatürk'ün yolundan giden Selçuk Bayraktar'ın neden arkasında durmuyor? Neden Teknofest'e katılmıyor? Ya da katılmak istemese bile dışarıdan dahi neden destek vermiyor? 70-80 sene boyunca sadece marşlar söyleyerek, yürüyüşler düzenleyerek 30 Ağustos ve 19 Mayıs gibi zaferler kutlanmamış mıydı? Peki bu Atatürkçülük müdür? Yoksa istikbal göklerdedir diyen Atatürk'ün yolundan giderek dünyada olmayan bir hava ordusunu, bir savaş konseptini kurmak mı Atatürk'ün yolundan gitmektir? Bu konuda takdiri siz değerli izleyenlerimize bırakıyoruz. Tabloya bakıldığında kimin Atatürk'ün yolundan gittiği gayet açık bir şekilde gözüküyor diyerek Kızıl Elma'ya da bir parantez açmak istiyoruz. Selçuk Bayraktar aslında bugün müjdeyi verdi. 2023'ün ilk çeyreğinde Kızıl Elma'yı devreye alacağız dedi. Ama Kızıl Elma'yı devreye aldıktan sonra ortalığın nasıl karışacağını o gün göreceğiz. Çünkü sadece bir uçak gibi görünen Kızıl Elma aynı Bayraktar TB2'ler gibi yeni bir konseptin de öncüsü olacak. Çünkü sadece TB2'ler ve Akıncılar bile bu kadar ses getirdiyse, savaş literatürünü baştan aşağı değiştirdiyse ki Akıncı daha tam olarak sahalara çıkmadı. Akıncı da operasyonlara aktif olarak katılmaya başladığında duymadığımız birçok şeyi duyacağız. Bir de ses hızının da üstüne çıkan insansız bir jeti varın siz hayal edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Durmadan, yılmadan, asla pes etmeden, tam bağımsız ve müreffeh bir Türkiye için azim ve gayretle yürüyeceğiz.